Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere benim de çok severek tükettiğim pudingli brownie yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 125 gram margarin, margarini eritip ılıttım. 2 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı yoğurt, 3 adet yumurta, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı şeker ve 6 kaşık un. Evet, öncelikle şekerimizi kabımıza döküyoruz ve yumurtamızı döküyoruz. Ve biraz şekerle yumurtayı çırpmamız lazım. Daha güzel olması için. Evet, sırayla tüm malzemeleri ekleyelim. Ve kakaomuzu ekliyoruz. Yoğurdumuzu, kabartma tozumuzu ve vanilyamızı koyduktan sonra biraz daha çırpacağız. Evet, son olarak da unumuzu döküyoruz. Tekrar çırpıyoruz. Evet, kekimiz şu an hazır. Ve kekimizi son olarak yağlanmış borcama dökeceğiz. İstediğiniz kalıba dökebilirsiniz sizler. Evet, kekimizi tepsimize döktüm. Şimdi 175 derece fırında pişireceğim 20 dakika. Şimdi brownie'mizin pudingine geçiyoruz. Bir paket pudingi ben tencereme boşalttım. Bunun için 2,5 su bardağı dolusu sütümüzü ekliyorum. Sizler istediğiniz pudingi koyabilirsiniz. Çikolatalı, kakaolu. Ben çikolatalı tercih ettim. Daha güzel oluyor çünkü.
Evet, çikolatalı pudingimiz brownie'miz için hazır. Kekimizi çıkardım fırından ve çok sıcak. Özelliği sütümüzü sıcak olarak dökeceğiz üzerine. Böyle her yerine gelmesi lazım. Bir su bardağı süt döktük. Daha sonra pudingimizi de biraz soğuttum. Yani biraz ılık. Yani çok da aşırı şiddetli çikolatalı pudingimiz kaynar olmayacak. Biraz ılık. Evet, şu an brownie'miz hazır ve ben bunu tekrar çok sıcak olan fırınıma koyacağım. Çünkü üzerinin kabuk tutması lazım. Tam 5 dakika boyunca sıcak olan fırında kalacak. Daha sonra servise hazır olacak. Evet arkadaşlar, pudingli brownie'm hazır. Üzeri kabuk tuttu ve çok güzel oldu. Videomun devamı için kanalıma destek olmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.